Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir hismiş yalnız ya. Wow, çok iyi. Oy, inanılmaz ya. Araba resmen şaha kalkıyor. Koltuğa yapıştım şu anda. Uhu! İnanılmaz ya.
Yapıştır. Ya kardeşim kendimi övmeyi hiç sevmem. Hiç sevmem ama ben de bu Forza Horizon oynuyorum ya. Bundan daha ötesi ne olabilir ki? Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Forza Horizon 5'e Rally Adventure eklentisi geldi. Birazdan inanılmaz şeyler göreceksiniz ama öncesinde Forza Horizon 5 Game Pass'te, Game Pass'e hemen bugün üye olup siz de oynamaya başlayabilirsiniz. Biz de ne yapalım dedik? Bilgisayardan gerçeğe bu yolculuğu Türkiye şampiyonu sevgili Murat Bostancı ile yapalım dedik. Abi bu arada keşke bir tur atmasaydık. Önden bir tur atalım dedik.
Evet, buraya gelene kadar dayanamadık yolda.
Öncelikle abi nasılsın, iyi misin, afiyette misin?
İyiyim, hoş geldin Panda. Bugün senin normal alışık olduğun videolardan biraz farklı şeyler yaşatacağız sana. Sanalda yaşadıklarının gerçekte ne olduğunu sana göstermeye çalışacağım.
İşte ben de ondan korkuyorum biraz ama şöyle abi, biz biliyorsun sen de oynuyorsun, simülatörlerde de oynuyorsun zaten. PC'de ya da Xbox'ta oyun oynadığım zaman muhteşem grafikler var. Gerçekten şu anda da muhteşem grafikler var. Birebir her şey tamam ama şu arabanın içine, şu koltuğun içine oturunca bir şeylerin değişeceğini ve ufaktan biraz gerileceğimi hissediyorum ama şunu sormak istiyorum abi. Şimdi sen zaten şampiyon bir pilotsun, yıllardır bu işin içindesin. Öncelikle rally senin için hani ne anlam ifade ediyor ve simülatörde kullandığında mesela sana gerçekte ne kadar faydasını görüyorsun bu şeylerin?
Şöyle bir kere ben 2005 yılında 15-16 yaşındayken bu spora başladım ama benim de ondan önceki geçmişim aslında yarış oyunları.
Ben abi 15 yaşında ne yaptığımı söylemeyeyim sana. Sen <laughs> güzel güzel bak kariyer, evet.
1990'ların sonlarındaki, 2000'lerin başlarındaki ralli oyunlarıyla aslında bu spora başlamış oldum ben de.
Aa, evet.
Bakma aslında gerçek parkura çıkmadan önce de bir aşina olmanı sağlıyor ve işte zaman nerede gizli, nasıl zaman kazanılır bir şeyler öğreniyorsun. Ama bir şeyler öğreniyorsun. <laughs> Buraya başladıktan sonra olay biraz değişiyor tabii.
Peki abi o direksiyonun başına geçtiğinde tabii ki yılların deneyimi var ama diyelim ki bir heyecan eşiğin varsa o heyecanı atman ne kadar sürüyor?
Bizde genelde geri sayım başlayıp da startı aldıktan sonra heyecan devam ediyorsa zaten çok başarılı olman mümkün değildir.
Aa.
Yarıştan önce o heyecan olup etaba girdikten sonra o heyecanın artık bitmesi lazım. Çünkü o heyecanı düşünerek araba kullanırsan zaten bir yerde hata yaparsın veya gerektiği kadar hızlı ve iyi gidemezsin.
O zaman başlayalım artık, içeride neler olacağını görelim arkadaşlar. Hem de her açıdan abi, her açıdan bu maceraya siz de dahil olacaksınız. Hadi bakalım.
Vallahi evde PC başında yağ gibi aktık. O iş tamam. Şimdi bir de şampiyonun yanında gösterelim kendimizi. Hadi koçum. Hadi aslanım, yaparsın bu işi sen. Güvenli sürüş. Abi hoş geldin.
Selam, ne haber?
Ben de 60'la güvenli sürüş testleri yapıyordum abi. Yani benim tahminim biz ralli aracının içinde bundan biraz daha hızlı ve zıplıyor olacağız ama işte kendimi böyle hazırlamaya çalışıyorum.
Bu da fena zıplamıyor. Bak bir titreşim var.
Ağaçların arasında bir tane orman bulduk. Kendimi ona göre hazırlıyorum abi. Direkt şimdi hiç bilmeden girersem böyle bir şey olabilirim. Biraz korkabilirim. En azından açtım işte Forza Horizon 5'i. Buldum pistimizi. Allah.
Bizde bu kadar su geçişi yok bu arada. Nerede geçiyor? Meksika mıydı?
Bu titreme var mı? Meksika'da. Evet, Meksika'dayız.
Bu titremeden fazlasını hissedeceğim. Böyle bir tek elin kolun değil, vücudun titreyecek.
Evet, hani bilgisayarın başında kolla oynarken iyiydi, hoştu, ben yapabiliyordum. Simülatörde bu hale geliyorsam gerçeğini tahmin edememeye başladım ama bir cesaretlendim.
Şimdi sana bir şey diyeceğim. Sudan geçerken öncesinde mutlaka çıkacağın yere nişan almış ol. Suya girdikten sonra direksiyonu çevirsen de laf dinlemez. O yüzden gideceğin yere en başta suya girmeden nişan alman lazım.
Ha.
Çok ufak hareketler dinler o noktadan sonra.
Tamam, o zaman şimdi mesela Allah'tan yol düz, hiç bozmadan
Aynen, gideceğin yer orası mı? Şimdi en baştan nişan al oraya.
şey diyebilir miyiz abi? Hani toprakta rallide süren pilot her yerde sürer diyebilir miyiz?
Diyelim mi? Bu motor sporlarında en yetenekliler rally pilotları diyebilir miyiz? Formula 1'cilerden iyi mi sence?
Bence öyle. Şu çamurda, şu delik teşik toprakta, ormanda süren adam ya da kadın her yerde sürer.
Rally Adventure'la birlikte yeni bir harita mı çıkıyor? Rally Adventure'ın ayrı bir haritası daha mı var?
Yani şeyler, araçlar geliyor, ona göre pistler ve yarışlar da geliyor, evet.
Eklentide. Ha. Araba kaymaya başladıktan sonra kontra veriyorsun ya.
Evet.
Arabanın kayacağını önceden hisset, kontrayı önceden ver. Çünkü araba kayıyor, kaymaya başlıyor, sen ağaca doğru gidiyorsun.
Ha. Evet, o yüzden kontrol de edemiyorum.
Sonra ağaca bulurken bir kontrayı da vereyim diyorsun en son. Ama grafikler çok iyi gerçekten.
Grafikler çok iyi.
Yarış öncesi yani çalışma yapmak için oynadığımız tipte oyunlar, simülasyonlar diyeyim. Onların grafikleri feci. Yani grafik tarafıyla ilgili hiçbir geliştirme yok onlarda.
Evet.
Şu grafikleri bulamıyorsun bizim simülasyonlarda.
Ha.
Simülasyon bu arada herkes keyif almaz yani.
Ben alamam. Ben beceremem.
Simülasyonla ben bazı arkadaşlarıma oturttuğum zaman daha iki viraj dönemiyorlar. Abi bu nedir deyip bırakıyor genelde. Yani Forza'da araba çeşitliliği, haritanın içindeki yol çeşitliliği falan bence çok iyi.
Benim oyunum burada bitti abi. Bence arabayı kullanma işini biz sana bırakalım abi.
Hadi abi gidelim buradan.
Hadi o zaman gazamız mübarek olsun.
İlk defa bu araca binecek biri için tavsiyen var mı? Çığlık, çığlık atmamak dışında.
Hiçbir tavsiyem yok abi.
O zaman tadını çıkarıyorum ben.
Artık çok geç her şey için.
<laughs> Evet abi, bu arada bayağı inemem şu anda.
Zaten kemeri nasıl sökeceğini de bilmiyorsun.
<laughs> Bayağı 5 yerden şu anda kemerle korunuyorum. Oh. <laughs> Kemerlerin esprisini anladım abi.
Uçup gitmeyesin diye.
<laughs> Woo!
Bugün de bayağı kaygan burası.
Evet evet. Gerçekten inanılmaz bir hismiş yalnız ya. Hiç öyle bilgisayardaki, televizyondaki gibi değil. İçinde olunca. Woo! Oha.
Buradan geri döneceğiz şimdi.
Abi şu anda böbreklerimin zıpladığını hissediyorum bu arada.
Rally pilotları genelde kariyerlerinin sonunda bel, boyun çoğu yerinden ameliyat olur zaten.
Abi evet ya, şu anda bu mesela sana normal değil mi ya? Vücudun alışık artık bunlara.
Şu an daha hiçbir şey yaşamadık sayılır hatta.
Ha. <laughs> Evet, biraz anlamaya başladım. Wow, çok iyi. Woo! Bir yandan bunu yaparken bir yandan konuşabilmek çok zormuş. Şu anda onu fark ettim.
Sen şu an bir de orada sadece oturuyorsun. Kopilot normalde elinde bir de defter, bana not yetiştirmeye çalışıyor.
Ha evet evet. Şey değil mi abi? 90 derece sol, U dönüşü bilmem ne, o infoları veriyor.
Sen şimdi aşağı bakmaya başlasan muhtemelen miden de bulanmaya başlar zaten.
O yüzden gözümü ayırmıyorum yoldan. Ben de yani yol bilgilerini bildiğim duaları okuyorum abi şu anda içimden.
Abi herhalde her etap bittiğinde bir iki kilo veriyorsun sen diye tahmin ediyorum bu tempoyla.
Yok canım, o kadar da değil.
Uuu. <laughs>
Devam mı?
Devam, devam, devam abi. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl peki? Oyundakini andıran bir tarafı var mı?
Abi
Andırıyor diyebiliriz.
yani çok uzaktan evet andırıyor. Ama şeyi fark ettim yani. Oyundan devam abi. Gerçeği hakikaten senin gibi profesyonellerin işiymiş.
Oyun koltuğunda oturmaya benzemiyor değil mi?
Yok abi hiç ne oyun şu hissi hiçbir şey veremez gerçekten. Baya böbreklerimin sağa sola kaydığını hissediyorum şu anda. Sen o şeyi aldıkça, virajı aldıkça.
Böbrek taşı var mıydı sende?
Yok abi ama olsa düşerdi.
Yarın düşer çünkü.
Ben biraderi getireceğim sana abi, onda oluyor bazen.
Evet, tedavi amaçlı da kullanabiliyoruz bunu. <laughs> Bu arada böbrek taşı olanlar gerçekten genelde şeyden sonra, yarıştan sonra düşürüyorlar.
Abi şu anda o kadar mantıklı geliyor ki bu titreşimden sonra. Ben mesela neden kemerin böyle 5 tane 6 tane yerden bağlandığını da anladım. Yani şu virajdan şu hızdan sonra normal bir araba ya da normal emniyet kemeri çok şey geliyor.
Güvensiz geliyor değil mi?
Evet, güvensiz geliyor. Peki abi diyelim ki o Türkiye Şampiyonası'nda herhangi bir etapta ne kadar bu tempoda gidiyorsun? Ne kadar sürüyor abi etap?
Abi birkaç tane etap oluyor.
Evet.
Genelde böyle bir servisten çıktığımızda 3 etap geçip geri geliyoruz. Onlar da ortalama 15 kilometre falan oluyor. Ama bazen Avrupa ve dünya şampiyonalarında çok uzun etaplar olabiliyor. Yani 40 dakika boyunca durmadan gittiğimiz de oluyor.
Şaka yapıyorsun. 40 dakika, 40 dakika bu tempoda gitmek. Abi yani hakikaten dehşet bir konsantrasyon ister bu. Bir yandan bir de konuşuyorsunuz co-pilotla.
Yani bir de buradaki şartlar nispeten şu an çok kötü değil. Yani çok da fiziksel olarak zorlanacak bir etap da değil burası. Hava çok sıcak değil. Çok sıcak olduğu zaman bu kıyafetler işte o zaman daraltabiliyor insanı.
Ha, evet.
Bu otomobilde bir klima falan yok. Şu tavandan gelen havayla ancak havalanabiliyorsun. Dışarısı 40 derece ise içeride 40 derecelik hava geliyor ama oradan.
Aa evet. Oy, inanılmaz ya. Araba resmen şaha kalkıyor.
Abi kaç yıldır bu pistlerdeyiz, bu yollardayız?
Ben spora pilot koltuğuna 15-16 yaşında geçtim ilk.
Wow. Direkt adrenalini o zamandan aldım diyorsun.
Adrenalini çocukluktan aldım ya. O baba da ralli pilotu olduğu için zaten bu sporun içine doğmuş gibi oldum.
Babadan gelme. Uuu. Bir de yani işte şu yağmur yağıyor abi, zemin tamamen balçık böyle. Hava kuruyor, toz toprak bu defa yani.
Ha, evet, aracın ayarları, lastik seçimi, hava koşullarını doğru takip edebilmek, bunların hepsi önemli faktörler tabii. Biz sırf yol notundan bahsettik. Bunun gibi o kadar belirleyici faktör var ki.
Tabii sen bir de ona göre de tüm aracın ayarları kendini, sürüş tarzını ayarlıyorsun, değiştiriyorsun abi.
Evet.
Ama zaten öyle şampiyon olunuyor işte yani.
Evet, bunların hepsi mükemmele yakın olduğu zaman daha başarılı oluyorsun. Bir de şans faktörü de var yani. Her şeyi çok iyi yapıp yine başına bir şey de gelebiliyor yani.
Tabii. Peki seni en zorlayıcı ralli neydi abi mesela?
Buna herhalde Yunanistan Akropol Rallisi zordur.
Fiziksel olarak, şey olarak. Aa, Akropolis evet. Uuu. Oh, oh. Hızlanınca kaskın önemini de anlıyorum bu arada. Virajlar dehşet ya. Yani hızlı hız kesip sonra tüm hızla kalkmak acayip bir şey.
Ya bir de rally'nin çok güzel bir tarafı da normalde hiç görmeyeceğin bir doğayı görüyorsun.
Evet bu arada.
Sen bak, biz şu anda aslında il olarak İstanbul'un içindeyiz. Böyle bir yerler olduğunu hiç gördün mü İstanbul'da?
Yok abi ben ilk defa geliyorum bu arada. Bu tarafa ilk defa geliyorum. Hatta biraz muhabbetini de yaptım. Bu kadar güzel olduğunu da bilmiyordum. Biraz da şeyi anladım abi. Hani bu hız, bu heyecan, işte bu dediğin doğa güzelliği. Yani buna bir kendini kaptıran bırakamaz bir daha.
Evet, zaten bu işi profesyonel yapanlar kadar bir de hobi olarak yapanlar da var. Ve bir başlayınca genelde bırakamıyorlar.
Evet. <laughs> Koltuğa yapıştım şu anda.
Uhu! İnanılmaz ya.
Mesela Formula 1'de hep G kuvvetleri konuşulur. İşte virajda 4G yiyorsun, frenajda şu kadar yiyorsun falan. Tabii rally'de o kadar yüksek bir viraj dönme G kuvveti yok ama burada da tepelerden atlıyorsun, darbeler alıyorsun falan.
Evet.
Burada çok daha kısa süreli ama daha yüksek G'ler var. Yani yeri geliyor böyle 15-20 G yiyorsun anlık.
O evet ya. O keskin virajda abi hakikaten hani son sürat girip yavaşlayıp tekrar bastığın an vücut bende şey yapıyor. Geri ileri atıyor kendini böyle sürekli.
Ama camdan gördüğün görüntü aslında Forza'da gördüğünle çok benzer.
Tabii evet.
Yani benzer bir doğaya, yola araç içinden bakıyorsun. Aynı titreşimleri, sallantıları orada da yaşatıyor. Ama tabii onu vücudunla hissediyor olmak bambaşka bir şey.
Aynen öyle. Zaten aradaki en büyük fark o. Yoksa maşallah Forza da zaten Forza abi grafikleriyle çok ön plana çıkan grafikleri ve araba customization özellikleriyle öne çıkan bir oyun. Manzara, görsellik mükemmel. Orada da burada da ama şu fiziksel olay bir tek rally'de bu gerçeğinde var.
Abi bir de şöyle bir tarafı var tabii. Bu işi bu koltukta yaşamanın maliyeti de biraz yüksek.
E tabi şimdi bilgisayarında Xbox'ının başında
Çok daha ulaşılabilir bir şekilde bunu yaşıyorsun aslında.
Allah! Allah'ım sana geliyorum. Uhuhu. Delikanlılığıma da leke sürdürmedim. Yalnız şu anda kasmaktan bacaklarım yok abi. Bu normal mi?
Bence ilk sefer için çok iyisin ya.
Bacakları biraz fazla kasmışım. Bir yürümeyi hatırlarsam çıktığımda sorun yok.
Allah. Allah.
Panda arabada kaldı. <laughs>
Allah. Oh.
Normal arabadan inmeye benzemiyor galiba.
Yok abi, normal arabadan inebiliyorum çünkü ben. Bundan biraz bir tık zor oluyor. İçeride kendimi kasmış oldum. Şu anda sağ bacağım yok abi. O içeride <laughs> hani şey duracağım, dik duracağım, çok sarsılmayacağım ki büyük ihtimal çok sarsıldım. Bacağı kasmışım abi.
Senin kafa böyle, ben yanda tabii seni tam göremiyorum. Böyle ara sıra yanıma doğru gelip gidiyordu.
<laughs> Evet, yani o kadar kemer var. 5 taraftan koruyan kemer var. Her şey tamam ama şeyi durduramıyorum. Şunu durduramıyorum. Sana bakıyorum abi, sen orada portre gibi, Yunan heykeli gibi duruyorsun. Vallahi helal olsun.
Alıştık mesleki alışkanlıkla.
Mesleki.
Arkadaşlar şunu söylemek isterim. Bu ralli aracını ben bilgisayarda da oynadım. Simülatörde de oynadım. Gördüğünüz gibi Türkiye şampiyonunun yanında da yer aldım. Size ufak bir tavsiyem, eğer siz de hani Türkiye şampiyonu değilseniz Xbox'ınızın, PC'nizin başında yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hakikaten zor bir spormuş abi ya. Bu dayanıklılık, bu sendeki refleks.
Genelde bizim sporda hep böyle oturduğun yerden spor yapıyorsun benzetmesi çok var ama içeri binince çok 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 farklılıklar var.
Ha. Buyur kardeşim, gel otur, gel gel. Gel görürsün bak içeride oturduğun yerden neler yaşıyorsun.
<laughs> Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Burada yaşadığın tecrübeye en azından görsel olarak çok yakınını, hatta daha bile güzelini, oyunlarda doğa o kadar zenginleştiriliyor ki ona çok yakınını aslında yaşıyorsun. Ama arabanın içinde bir ekstralar var değil mi?
Evet, en güvenli, bu keyfi en güvenli yaşayacağınız yer arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Game Pass'te, Forza Horizon 5'te Rally Adventure eklentisi. Abi çok teşekkür ediyorum. Vallahi ellerine, direksiyonuna ve sabrına sağlık.
Ben de cesaretine.
Evet, o konuda ben oldu. <laughs> Ben şu köşede biraz ağlayıp geliyorum, siz şey yaparsınız. Bacağım tutmuyor olabilir. Ben yürüyerek gidiyorum abi buradan. Selametle. İyi, iyi, güzel. Ben böyle varırım zaten.